Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 770. Madde başlık gerekçe TMK 770. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 770. maddesi şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti kazanılması bulunmuş eşya koruma ve satma. Madde 770 bulunan şeyin özenle korunması gerekir. Korunması aşırı gideri gerektirir veya çabuk bozulabilir bir nitelik taşır ya da kolluk kuvvetleri veya kamu kurumu tarafından bir yıldan fazla saklanmış olursa, bulunan şey satılabilir. Satış, gerektiğinde önceden ilan edilerek açık artırma yoluyla yapılır. Satış bedeli, bulunan şeyin yerine geçer. Başlık. TMK 770. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 3. Bölüm, Taşınır Mülkiyeti. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti kazanılması bulunmuş eşya koruma ve satma. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 770. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 694. maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. İsviçre Medeni Kanunu'nun 721. maddesine uygun olarak 3 fıkra haline getirilmiştir. Eski maddede yer alan her zaman için gerekli görülen müzayede ile satma koşulu değiştirilmek suretiyle, somut olayın niteliği gerektiriyorsa önceden ilan edilerek açık artırma yoluyla satışın yapılacağı esası getirilmiştir. Koşullar varsa açık artırma aranmadan pazarlık suretiyle satış yapılabileceği gibi, ilan gerekmeden açık artırma ile ya da olayın niteliği gerektiriyorsa ilan da yapılarak açık artırma ile satım yapılabilecektir. Son düzenleme tarihi 10 Nisan 2021 16.11. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.